Ve yılın star opera sanatçısı ödülüne layık görülen tenor Sedat Can Öztoprak şu an İspanya'da konser olduğu için ödülünü kendisi adına annesi alacak. Sahneye davet ediyoruz alkışlarınızla.
Evet, yılın star opera sanatçısı tenör Sedat Can Öztoprak.
Annesini alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Bugün bütün anneler sahnemizde oldu. Hoş geldiniz.
İsminizi lütfeder misiniz?
Merhabalar, e, herkese e, merhabalar. E, çok sevgili oğlum opera sanatçısı tenor Sedat Can Öztoprak konserleri nedeniyle İspanya'da olduğu için bu ödülünü onun adına ben alıyorum. E, kendisine e, bu değerli ödülü layık gören tüm değerli isimlere çok teşekkürlerini iletmemi istedi. E, sonsuz teşekkürler bu güzel ödül için onun adına.
Tebrik ederiz. Bizden de kendisine sevgi ve selamlar. Bir fotoğraf alalım efendim birlikte.
Çok teşekkürler.
Sedat Can Bey de burada.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.